Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda toplam 7 tane hesapta sanırsam uzatmalar paketini açacağım. 40.000 puanı harcayacağım ve bakalım açacağım paketlerden hesaplarıma hangi oyuncular çıkacak hep birlikte göreceğiz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Sözü çok fazla uzatmadan ben ilk hesapta ilk olarak mağaza bölümünden başlamak istiyorum. Kaç gündür artık günlük destek paketi, sağ vuruşları etkinliğinden paket açıyorum ama bugün sizlerle farklı bir paket açmak istiyorum. Songkran etkinliği oyuna geldikten sonra mağazaya eklenen yeni Songkran paketlerini açmak istiyorum. 102 artı oyuncu paketinden belki bugün Ferdinand kartını herhangi bir hesabıma çıkarabilirim. Buradan çıkaramadığım güzel kartları aslında uzatmalar paketinden bekliyorum. 7 tane hesapta uzatmalar paketi açacağım. Toplam 40.000 puan harcıyorum ve bakalım kim geliyor. Şu an buradan orta sahaya bir kart geliyor. Ekranlarınızda 102 gen oyuncu çıkardık galiba. Güzel, doğru bir tahmin. 102 gen oyuncuyu çıkardık. Devam et diyelim ve hiç önemli değil. Hemen animeye geri dönüyorum. Bu hesapta kulüp bölümüne baktığımızda Rivaldo, Müller, Lamine Yamal kartını görüyorum. Mateus Petit, Xavi kartı burada. Acuna Turan, Bobby Moore, Zanetti ve Alisson kalede bulunuyor. Ve ben bu hesabıma bir sağ kanat istiyorum. Sol bek olur veya güzel bir yüksek gen kaleci olur. Hep birlikte göreceğiz. Gelen kart umarım inşallah iyi olur. En son kanala yüklediğim paket açılım videosunda uzatmalar paketinden 107 gen Osimhen kartını çıkarmıştık. Ki gerçi henüz ben Osimhen kartını hesabımda kullanmıyorum. Ama belki bugün daha da iyi, daha da güzel, efsane bir 107 gen oyuncu çıkabilir. Şimdi takıma baktığımızda, pardon, hesapta pakette bulunan oyunculara baktığımızda bizler burada La Liga etkinliğinden olur, Code Neon etkinliğinden olur güzel kartları görüyoruz. 40.000 puanımı harcadım ve gelen ödüle baktığımda ben şu an burada hangi kartı göreceğim ve ekranlarınızda güzel bir kart yok maalesef. Etkinlikte kullanabileceğimiz 103 gen Santrfor Sanchez kartını alıyorum. 40.000 puanı boşu boşuna ilk hesapta harcadık. İkinci hesaba geçmek istiyorum. İkinci hesaba geldiğimiz zaman ilk olarak kulüp bölümüne hemen bir bakalım. Baggio kartı burada, Pirlo, Rijkaard kullanıyorum. Roberto Carlos memnunum. Sol bek, yani yüksek bir sol bek gelirse belki değişik yapabilirim. Desili kartı burada, Vidic, Carvajal ve kalede Martinez bulunuyor. Medio değil ama Meo veya Mercus Defensive orta saha istiyorum. Santrfor olur. Hesapta kullanabileceğim güzel bir santrfor olur. Az önceki hesaba maalesef Songkran etkinlik paketinden 102 gen en düşük gen oyuncuyu çıkardım. Acaba bu hesaba hangi kart geliyor? Hep birlikte göreceğiz tabii ki. Songkran paketini arıyorum ve Songkran paketini işte burada buldum. 3000 puanı harcıyorum. Aslında ben sağ vuruşları paketini açmak istiyordum ama bugün Yani dün kanalı yüklediğim videoda paket açılımı yaptığım için aynı günde iki video çekiyorum bu arada. O yüzden paketi bir kez daha açamıyorum. Etkinlikler daha yenilenmedi. O yüzden sıradaki Songkran paketimizden ikinci hesaba gelen kart Kahramanlar etkinliği değil bu lütfen. Kahramanlar etkinliği değil bu. Ekranlarınızda merkez defansif orta saha görüyorum ve 102 gen değil galiba. 103 gen doğru tahmin. 102 gen değil tabii ki. Ndidi'yi çıkardım. Devam edelim. 102 gen ilk hesaba, 3. ikinci hesaba 103 gen, 3. hesaba 104 gen bir kart gelebilir. Uzatmalar paketimiz 40.000 puan bu hesapta biriktirdim ve gelen ödül acaba güzel ve iyi olur mu göreceğiz. Hemen ben 40.000 puanı ikinci hesapta harcıyorum ve gelen kart lütfen iyi bir kart, lütfen iyi bir kart istiyorum. Ama ben şimdi buradan 100 puan alıyorum. Ödülü seç diyor burada. Mertens ve Cuadrado. Genelde bu kartlar paketten çıkıyor zaten. Mertens alabilirim, takasta kullanabilirim ama 100 puanı almak istiyorum. Farklı bir paketimiz var. Yeni gelen etkinlik Songkran etkinliğiyle birlikte uzatmalar bölümüne yeni bir paket eklendi ve o paketi açmak için benim işte ekranlarınızda görmüş olduğunuz bu puana ihtiyacım var. O yüzden ben bu puanı hemen bir alıyorum. Sıradaki hesaba gelmiş bulunmaktayım ve kulüp bölümüne baktığımızda bu hesabıma ben bir kaleci istiyorum. Mesela Meo olur. Sol kanat olur mu? Aslında neden olmasın? Sol kanat da olur aslında. Stoper olur. Bakalım kim geliyor? Sadece takımları da göstermek istiyorum ayrıyetten. Son güncelleme sonrası mağazaya giriş yaptığım zaman birazcık bekliyorum. Neden böyle olduğunu maalesef ki bilmiyorum. 3000 puan harcadım. Gelen ödül bir İtalya bayrağı, bir Gattuso kartını bu hesapta gerçi kullanamam. O yüzden bir Ferdinand kartı, canavar gibi bir kart ve ben o kartı istiyorum. Kahramanlar etkinliğinde değiliz. Ben az önce de söyledim bunu ve bakalım kim geliyor. Meo geliyor buradan. Everton takımından 102 gen sanırsam. Bakalım öyle mi? Doğru. 102 gen. Ve kart tasarımı falan, yani kart tasarım kalitesi çok yüksek. Şu an bana mı öyle geliyor? Dinamik fotoğrafı baya baya iyi. Neyse. Geri dönelim ve uzatmalar paketini 3. hesapta açalım bakalım. İlk hesaba maalesef 103 gen Sanchez kartını aldım. İkinci hesaba 100 puan aldım ve 3. hesaba umarım yine 100 puan çıkarırım. En azından düşken kart çıktı takdirde 40.000 puan harcadım. 41.000 puan varmış toplamda ve gelen ödüle baktığımda evet 104 gen oyuncu Sanchez burada. 104 gen kartları zaten hesabımda kullanamayacağım. O yüzden ben direkt şuradan 100 puanı alıyorum. Sanchez zaten paketten çıkıyor. O yüzden ben 30 puan alacağım. Sanchez takasta kullandığım takdirde 30 puan alacağım galiba. O yüzden 100 puan daha iyi Songkran paketini açmak için.
Videolarımda sizlerle birlikte kullanırız artık. Dördüncü hesaptayız ve dördüncü hesabımız şu an baktığınızda 111 gen olduğunu görebilirsiniz. Bu hesapta defans hattımız gerçekten çok çok iyi ama Garrincha kartını değiştirmek istiyorum. Buraya yeni bir sağ kanat almak istiyorum. Defans hattına baktığımız zaman forvet hattımız iyi ama defans hattına baktığımız zaman sol bek ve stopere ihtiyacım var. Orta saha aynı şekilde Meo Zé Roberto kartında değişiklik yapabilirim. Bakalım güzel bir kart. Atıyorum açmış olduğum Songkran paketi olur veya uzatmalar paketinden çıkacak mı? Dördüncü hesap ve son 3 hesap kaldı geriye. Bekliyorum. Yine güzel bir kart, yine güzel bir ödül, oyuncu bekliyorum. Ricardo Carvalho var mesela bu pakette. Uzun zamandır oyuna, etkinliğe gelmeyen kart bu. Ve acaba paketten gelir mi, görür müyüz? Yola gidiyorum şu an. Ödülüm burada yüksek gen değil galiba. Sağ kanat geliyor 102 gen. 102 gen oyuncu. Bakalım öyle mi? Doğru bir tahmin. 102 gen. Devam edelim, uzatmalar paketine geçelim o zaman. Bu paketi açmak gerçekten çok istiyorum ama bu videoda değil tabii ki de. 40.000 puan düşükken oyuncu çıktığı takdirde ben puan istiyorum sadece. Bakalım şimdi. Puan burada. La Liga oyuncusu almayacağım. 104 gen La Liga kartına ihtiyacımız var mı? Zaten etkinlikte takas falan bir şey yok. O yüzden 100 puanı bir kez daha 3. hesapta. Yani şu an 4. hesap ama bir kez daha alalım. Tam gaz devam ediyorum. Kulüp bölümü ve bu hesapta şimdi Rui Costa kartını çıkardığımı hatırlıyorum bu hesabı. Çünkü Isco kartı vardı. Rice kartı değişiklik yapabilirim. Ama şimdi defans hattı sağ bek gelirse alırım. Tamamdır, artık hesabıma alacağım kartları biliyorsunuz. Limite ulaşıldı diyor. Sağ vuruşları paketini açmak için sağ üstte görüyorsunuz zaten, şu an göremiyorsunuz ama evet görebilirsiniz. Sağ üstte 4 saat sonra paket yenilenecek ve tekrardan ben o paketi açabilirim ama şu an açamıyorum. Lampard kartı gelir mi? Lampard kartı gelirse alırım, hesabımda kullanırım. Ferdinand gelirse yine aynı şekilde kullanırım. Geliyor mu? Kim geliyor bakalım. Yolu gidiyorum şu an. Güzel bir kartın çıktığını düşünmüyorum. Merkez defansif orta saha 103 gen kart geliyor ve Ndidi tekrardan çıktı. Yani biz bugün sanırsam Songkran paketinden 103 gen, 102 gen dışında 104 gen bile oyuncu göremeyeceğiz gibi geldi bana. Hadi günlük seçimler paketimiz. Ben bu paketten şu an 106 gen oyuncu çıkardım. Hadi hayırlı uğurlu olsun. 106 gen oyuncuyu alalım. Bekliyorum ve burada yok abi, 106 gen oyuncu falan hiçbir şey yok. 104 gen sağ kanat Kubo kartı burada. Hesabımda kullanabilir miyim? 106 gen Kubo kartı burada ve hesabımda kullanabileceğimi sanmıyorum. Cuadrado alalım en azından Takasta kullanırız. Artık son iki hesaptayım ve son iki hesabıma güzel bir kart lütfen istiyorum. Bakalım şimdi bu hesapta kimler varmış? Di Marco mesela. Common kartını görüyorsunuz. Fena bir hesap değil bu arada. Sağ kanat Salah kartı. Yani yüksek yani güzel bir sağ kanat gelirse hesabımızda hiç düşünmeden kullanabiliriz. Salah kartı 108 gen çünkü. Ballon d'Or etkinliği 104 gen kartı geliştirdim. Artı 4 derece yaptım. 108 gen hesabımda bulunuyor. Ve 3000 puan Songkran paketinden gelen kart. La Liga paketini açsam daha iyi olurdu. Çünkü Songkran paketinden zaten adam akıllı güzel bir kart çıkmıyor. Geliyor mu acaba? Bakalım. İngiltere bayrağı ilk defa Meo mu geliyor? Stoper geliyor buradan. Chelsea takımından güzel bir oyuncu olabilir aslında. 103 gen. Evet, 103 gen bir kart. Ne yapalım? Yapacak başka bir şey yok maalesef. Uzatmalar paketine geçeceğiz. Ve bu uzatmalar paketini açtıktan sonra son hesaba geçeceğim. 40.000 puan bir kez daha inşallah boşu boşuna harcamam diyorum. Ve gelen karta baktığımızda 100 puan mı geliyor yoksa oyuncu mu alacağız onu ben bilmiyorum. Buradan şimdi 100 puan alacağım garanti çünkü 104 gen kod neon etkinliğinden bir kart hesapta kullanamam zaten. 102 gen, 103 gen sağ vuruşları etkinliğinden, o yüzden ben direkt 100 puan alıyorum ve son hesaba geçiyorum. Son hesabım benim Mbappe hesabım, en çok sevdiğim hesap ve bu hesabı dün sizlerle Mbappe değil pardon Casemiro kartını çıkardık. Yorumlar bölümünde gördüm. Dizilişte değişik yapabilir ve Casemiro kartını kullanabilirim. Ama Petit kullanıyorum zaten. Buraya iki tane Medio kullanmak yerine bir tane Meo alabilirim aslında. Teşekkürler bu arada yorumlar için. Ve ben şimdi bu Songkran paketinden acaba Casemiro bugün paketten çıktı zaten. Bir kez daha aynı güzellikte bir oyuncu çıkabilir mi? Belki bugün hesabın şanslı günü olabilir. O yüzden bir ikon gelir mi? Meo gelir mi? Şimdi buradan oyuncumuz kim bu? Ekranlarınızda Songkran etkinliğinden 102 gen en düşük gen oyuncuyu çıkardım. Uzatmalar paketine geçelim. Hemen paketi açalım bakalım. Bekliyorum. Etkinlikler bölümü, günlük seçimler ve 40.000 puan. Diğer hesaplarda yapmış olduğumuz gibi 100 puan mı alacağız yoksa güzel bir yüksek gen oyuncu mu gelecek? Ben onu bilmiyorum. Baktığım zaman evet, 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 evet. Şimdi zor karar aslında. 105 gen Tah çıkardık. 106 gen merkez defansif orta saha Guendouzi'yi görüyorsunuz. Ben burada hangi kartı alabilirim? 100 puan mı alalım? 106 gen oyuncuyu mu alalım? Şu an onu düşünüyorum. Merkez defansif orta saha zaten Petit kart hesabımda. Söylediğim gibi Yani dizilişte falan değişiklik yapmayı düşünmüyorum. O yüzden kusura bakmayın lütfen. Ben şuradan tah kartını bile almayacağım. 106 gen oyuncuyu istemiyorum. Tah kartını alırsak zaten 105 gen Deseri ve sistem kartları 105 gen. Medio Petit 106 gen. Guendouzi kullanmak istemiyorum. O yüzden 100 puan alıyorum. Belki Songkran uzatmalar paketinden işte buradan almış olduğum 100 puan sayesinde güzel bir kart, güzel bir ödül, güzel bir oyuncu çıkabilir. Uzatmalar bölümünden son hesabımıza, evet güzel. En azından 106 gen efsane bir kart çıkardım ama maalesef yani hesapta kullanamayacağım kartı neden alayım, öyle değil mi? Kusura bakmayın lütfen, ben şuradan direkt 100 puanı alıyorum ve müsaadenizle videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi toplamda 7 tane hesapta Songkran paketini açtık. Ardından 40.000 puan harcadım. Uzatmalar paketini açtım. Son hesaba 106 gen oyuncu çıkmasına rağmen hesapta kulüpte kullanamayacağım için almadım. Sadece 100 puan aldım. Neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizler şu 40.000 puan harcadığınız paketten hangi ödülleri çıkardınız? Yine aynı şekilde yorumlarınızı bekliyorum. Videomuz bu kadardı. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.